Oğlum bu bozuk bozuk. Lan bozuk bu. Lan oğlum <laughs> elimden kayıyor lan. Alın şunu. Allah Allah. Dur bakayım. Bak ya. Oğlum nereden aldınız? 5 lira mı bu lan? <laughs> Al şunu. Bak. Atıyorum ha. Al. Dur bak, benim tetiğimle atayım gör. Heh bak işte böyle olacak.
İyi ver madem. Refleks tetikle atayım atamayanların uğruna. Arkadaşlar atamıyorum, edemiyorum demeyeceksiniz. <laughs> Atamıyorum.
Her zaman başarmaya çalışacaksınız. Arkadaşlar, arkadaşın tekniğinin bileğinin tam şuradakini bir izleyin, tamam mı? O zaman anlayacaksınız.
Bu videoya arkadaşlar yorum yazsın. Ona göre karar vereceğiz.
Tamam, tamam. Evet bakın şimdi, bak. <laughs> Bileğini büktü, bileğini büktü. <laughs>
Evet, bilmiyor, cahil yani.
Bileğini büktü, bileğini büktü.
Evet arkadaşlar, bununla biraz bileğinizi bükeceksiniz ve bu kendisi atışı yapacak.
Ya oğlum ne boş yapıyorsun ben.
Sus ve tekniğini at lanet olası pislik. Woohoo!